Çok önemli bir çalışma yürütüyor. Uyuşturucu diğer madde bağımlılıklarına pek benzemiyor. Yani muhafazakar insanların çocukları da uyuşturucu bağımlısı olabiliyor. Hepimizin çocuklarının ciddi risk altında olabildiği bir, maalesef ciddi bir arıza. Şu anda rakamlarımız çok büyük değil. Hamdolsun ki büyük değil. Batı Avrupa'da özellikle Çek Cumhuriyeti, Hollanda, Fransa, Belçika, Almanya, İngiltere gibi ülkelerde gerçekten çok ciddi oranlarda uyuşturucu kullanımının şahidiyiz. Türkiye'de bu oran çok yüksek değil. Ama Türkiye hem geçiş ülkesi olması hasebiyle hem de hedef ülke haline gelebilme riski sebebiyle gerçekten uyuşturucuyla ciddi ölçüde mücadele etmesi gereken bir konumda. Onun için hükümetimiz bu konuyu çok önemsedi. Bir acil eylem planı hazırlama talimatı verdi. Çok şükür o ekibin içinde olarak yoğun bir şekilde çalıştık. Bakanlar Kurulu'nda yirmi iki Eylül'de tam beş saatlik bir müzakere yapıldı. Ve ondan sonra vali yardımcılarıyla bir toplantı yapıldı. Büyük bir uyuşturucuyla mücadele şurası yapıldı. Şimdi o şuranın sonuçlarıyla inşallah çok yakında yeni büyük adımlar atılacak. Geçen hafta tam on bir ilimizde narkotimler kuruldu. Yani uyuşturucuyla mücadelede polislerden oluşan ama zaman içerisinde psikologların, sosyologların da katılacağı çok önemli bir aktivite olacak. Yakında iki bin on beş yılında Çankırı'da o narkotik projesine dahil olacak. Dolayısıyla AK Parti şunu söylüyor. Ben sadece bugünden değil, yarından da sorumluyum. Çünkü bizler biliyoruz ki bugün yukarıda, karşıda bizleri sabırla, nezaketle, coşkuyla dinleyen gençlerimize yarın yerlerimizi vereceğiz. Onlar bu ülkeyi yönetecek. Uyuşturucu bağımlısı insanlar bu ülkeyi yönetemezler. Uyuşturucu bağımlısı olmayacak. Her türlü madde bağımlılığına karşı hükümetimiz çok yoğun bir mücadele içerisinde. Dolayısıyla AK Parti kendi geleceğiyle ilgili, Türkiye'nin geleceğiyle ilgili çok önemli adımları da atıyor, atmaya da devam edecek. D K'da borç varsa aslında o bizim Kılıçdaroğlu'ndan aldığımız, devraldığımız borç yüküdür. Ama bunu yine biz çözeceğiz değerli kardeşlerim. Bunları yine biz çözdük, yine biz çözeceğiz. Sağlıkta başardıklarımızı, yollarda başardıklarımızı, TOKİ ile başardıklarımızı, ekonomiyle başardıklarımızı, sosyal politikalarla başardıklarımızı yine biz başaracağız. Çünkü millet bize inanıyor.